İyi geceler arkadaşlar. on yedi Mart Salı Kocaeli program tahminlerimi vermek istiyorum arkadaşlar. Birinci ayak dört yukarı Araplar bin iki yüz metre handikap on yedi. Arkadaşlar burada alternatif bir tekim var aslında ama iki tane bankom olduğu için burada size dört atla geçebileceğimizi düşünüyorum. üç numara Canım Babam alternatif tekim. iki Saigon, bir Akalp, sekiz Şimşek Kral arkadaşlar. dört at yeterli bu. Buraya dört at yeterli arkadaşlar. İkinci ayak handikap on dört, dört yaşlı Araplar. Arkadaşlar ben bu ayağı kapatacağım. Çünkü sürpriz bekleyeceğim bir ayak. Sürpriz olma ihtimali de çok yüksek. Sıralama olarak verecek olursam bir Arda Bey, iki Kurtuluş Bey, üç Babur Bey, dört Holigan, beş Yener, altı Beyim Benim, yedi Sardur, dokuz Himayun, on Kayalaska, on bir Yarman Adam arkadaşlar. Ekürlerden birer tane çıkarıp hepsi yazacağım buraya arkadaşlar. Üçüncü ayak dört ve yukarı İngilizler kısa vade altı. Arkadaşlar burası çok da zor bir ayak değil aslında arkadaşlar. İki atla geçebileceğimizi düşünüyorum. iki numara Savaş Atı, üç Black Wasp. Dediğim gibi beşinci ve altıncı ayağa banko vereceğim için buraya Trevi Fountain ve King of the Fire'da yazarsak arkadaşlar çok rahat bir şekilde geçeriz buraya arkadaşlar. Dördüncü ayak Maiden. Günün zor yarışlarından biri arkadaşlar. iki Constellation, sekiz Winter Love, altı Shining Sword, yedi The Best Simge yeterli bence arkadaşlar. Beşinci aya geçtiğimizde dediğim gibi beşinci ayakta bir bankomuz vardı. yedi numara Innocent Ghost banko arkadaşlar. Son yarışında iki üç boy starta takıldığı için gelip dördüncü oldu. Hayatının ilk yarışını çok da rahat kazandı. Yarın da rahat kazanacağını düşünüyorum ve banko olarak veriyorum arkadaşlar. Altıncı ve son ayağa geldiğimizde satış koşusu burası arkadaşlar. Satış iki olmuş olsaydı çok at yazardım. Yani satış birde genelde favoriler gelir. bin yedi yüz metre kum. Burada arkadaşlar bankomuz bir numara Sideli. Grubun çok çok üzerinde bir at. Yeter ki kazanmak istesin. Çok rahat kazanır düşüncesindeyim arkadaşlar. Ve banko olarak öneriyorum.
Arkadaşlar sizden ricam kanalıma üye olmanız. Hayırlı akşamlar diler. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar.